Merhaba terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. Mayıs ayı gündemini değerlendirmek üzere buradayız. Efendim ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim enerjime ortak olmaya çalışın. Bakalım Mayıs ayında neler yaşayacağız, neler olacak. Bu arada aramıza yeni katılanlar için buradaki hiçbir açılım kişiye özel değildir. Eğer benim hayatımdaki orijinal problemlerle işte ya da neler yapacağım, bana özgü şeylerle bana yanıt verilsin istiyorsanız sıfır sekiz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfır arayıp bir tuşlayarak bize ulaşabilirsiniz. Hemen bakalım ilk hafta sevgili teraziler neler yaşayacak, neler olacak. Evet, ilk hafta. İlk hafta birazcık böyle kendinizi iç dünyanıza kapatmak isteyebilirsiniz. Ya da belki iç dünyanıza kapatmak istemeseniz de etrafınızdaki insanların hiçbirisi size çare olamayabilir. Kalabalıkların yalnızlığını yaşamayı tercih edebilirsiniz. İçinizden gelen doğruların rehberliğine ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu da gayet güzel bir şeydir sevgili teraziler. Yine bakın ilk hafta resmi işlerle ilgili bir takım anlaşmalarınız varsa ilk haftaya denk getirmeye çalışın. Çünkü gayet güzel bir enerji alıyorsunuz. İlk hafta resmi evraklarla ilgili aydınlıklar görünüyor burada. Yine ilk haftayla ilgili önemli bir takım psişik sezgiler içerisinde olacaksınız. Yani size mesela şunun işte şu yüzü gösteriliyorsa bu yüzünü siz kendi kendinize o psişik sezgilerle bu yüzünü de göreceksiniz. Tsunami kartı çıktı burada da <laughs> gördüğünüz gibi. Yani arkada dingin bir ağaç görünse bile siz bunun önünü görüp ona göre karar alabileceksiniz. İlk hafta sezgilerinizi mutlaka dinleyin. Yine ilk hafta bir takım konularla yüzleşmeniz gerekebilir. Yeni girişimler yapmanız gerekebilir ve bununla ilgili de bir zafer kazanabilirsiniz. Güzel enerjiler yine sizin için. Aa, yine ikinci haftaya geldiğimizde bazı konularda belki çok mücadele vermeniz gerekmiş olabilir bugüne kadar ama pes etmemeniz gerekiyor sevgili teraziler. Yaratıcılığınızı korumanız gerekiyor ve cesur olup kendinize inanmanız gerekiyor Mayıs ayının ikinci haftasında. Ve yine bir takım işte problemler olduysa, yani bu iş hayatınızda, aşk hayatınızda ya da işte aile hayatınızda bu zıtlıkların biteceğini, yine depresyonda olan teraziler varsa bunun da geçeceğini, siz ya da sevdiklerinizin depresyonu tabii ki sizi bağlar, e, bunun da geçeceğini ve sizin daha mutlu yarınlara adım atacağınızı görüyoruz. İkinci haftanın enerjisi gayet iyi.
Yine ikinci haftamıza baktığımızda samimileşen bir ilişki durumu söz konusu olacak. Affedicilik, bir uzlaşmazlığın çözümü de sizinle birlikte olacak. Bu arada ikinci haftada eğer bir karmaşık bir durumunuz da söz konusuysa bu karmaşık durumdan da çıktığınızı göreceksiniz sevgili teraziler. Üçüncü haftanıza baktığımızda evet, o süper süper süper, bakın güneş kartı, güneş gibi parlayacağınız bir hafta olacak. Üçüncü hafta, Mayıs ayının üçüncü haftası, ee, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler gündeminizde olabilir ve kendinize güveneceksiniz. Güneş gibi parlayacaksınız. Bütün herkesin gözü de sizin üzerinizde olabilir. Ama yine de siz belli konularda böyle güneş gibi parlarken bazı konularda da işte durgunluklar, pasiflikler olabilir ama hayatın dengesi böyle zaten. Terazinin kefelerini dengelemek için işte bir taraf böyle yükselirken bir taraf alçalabilir bazen. Buna da tabii ki okey dememiz gerekiyor. Her zaman bütün dengeler yukarıyı göstermiyor biliyorsunuz sevgili teraziler. Üçüncü haftaya baktığımızda yine e, biraz dinlenmek isteyebilirsiniz. İşte küçük bir tatile çıkmak isteyebilirsiniz. Ya da işte bu bir tatil, bir dinlenme olayı olmasa bile bir konuda eğer çok savaş verdiyseniz biraz kendinizi geri çekmek isteyebileceğinizi görüyorum sevgili teraziler. Bu da sizin için gayet güzel bir sonuç getirecek. Bir yenilenme sürecine gireceksiniz, bir özgürleşme sürecine gireceksiniz. Dördüncü haftanıza baktığımda bir şeylere odaklanmanız gerekebilir. Vizyonla hareket etmeniz gerekebilir sevgili teraziler. Bu arada fil döngüsü kartı çıkıyor. Geçmişteki konular, geçmişteki insanlar size tekrar da dönüş yapabilirler. Yine dördüncü haftanıza baktığımızda bazı konularda beklentileriniz tam tamına yerine gelmese de olumlu yönleri görmeye devam etmeniz gerekecek. Bir çıkmazda hissedir, hisseder, hissedebilirsiniz kendinizi belli konularda. Belki böyle bir labirentin içinde diyorum ya ben hep hissedebilirsiniz. Ama geçmişte yaptığınız hataları eğer tekrar etmezseniz bu çıkmazdan, bu labirente düştüğünüz konudan çok daha kolay çıkabileceksiniz sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Evet, Mayıs ayının gündeminde bakalım en çok nelerle ilgileneceğiz, neler olacak? Hemen onlara bir göz atalım tematik kartlarımızla. Evet, belli bir konuda bir şeyleri düzene oturtmaya çalışacağız ama çok takıntılı, çok saplantılı bir şekilde çalışacaksınız bu ay sevgili teraziler. Yine bu ay enerji alabileceğiniz, yani güneş doğdukça siz enerji alacaksınız. Güneş böyle sıcaklığını verdikçe siz enerji alabileceksiniz bu ay. Ve yine çok masum böyle çocukça güzel şeyler de gündeminizi teşkil edecek. Mayıs ayının aşk melek kartlarına gelince bakalım Mayıs ayının aşk melek kartım bize neler söyleyecek. Evet.
Oo, harika! Güzel haber bekleyen teraziler var mı? Bakın onlar için geldi. Barışma kartı geldi. Yakında barışabilirsiniz diyor aşk melek kartlarımız. Ve e, eğer barışırsanız da bu barışın çok uzun vadeli olmasını diliyoruz biz de. Tabii sizin ve tüm evrenin hayrına olacaksa. Evet sevgili teraziler, Mayıs ayı gündemimiz bu şekilde. Yine eğer bizim videomuzu beğendiyseniz lütfen bizi başkalarıyla da tanıştırmaya gayret edin. Videomuzu paylaşarak bunu yapabilirsiniz. Ayrıca hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun. Esen kalın sevgili teraziler.